Merhaba dostlar, bu videomuzda Aytaç ismini analiz edeceğiz. Aytaç ismi Arapça harflerle yazıldığında Elif, Y, T, Elif, Cim harfleriyle yazılır. İsmin ebced değeri dört yüz on altıdır. İsmin ebcedine göre esması Ya Fettah Celle Celaluhu, değerli taşı Amazon taşıdır. Aytaç ismiyle uyumlu isimler Nuran, Leyla, Dilek, Canan gibi isimlerdir. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Ee, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İlim sahasında çok başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilirler. Ee, bu kardeşler özellikle define, petrol aramada kullanılan bir çubuğa benziyor ya bu Y harfi. Tefekkür, insanlık, sırdaşlık gibi özellikler bu harfin kişiye kazandırdığı bir özelliktir. <clears throat> Bu insanlar çok fazla böyle darlanmaya, kısıtlanmaya falan gelmezler. Özgürlüklerine düşkün insanlardır. Özgürlüklerinin kısıtlanmasından haz etmezler. Geçmişteki İzleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarlar. Geçmişlerini asla unutmazlar ve güçlü bir kişilik yapısı gösterirler değerli kardeşlerim. Yine bu kişilerin karakterleriyle alakalı analizlerde şu ifadeler öne çıkar. Açık sözlü ve çekici olurlar. Geçmişi unutmazlar. Anıları hep tazedir. Dirayetli ve güçlü insanlardır. Maddiyata biraz önem verirler. <clears throat> İlmi açıdan başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilecek kapasitede insanlardır. Sihirli bir mizaca sahip olurlar. Çok enteresan kişiliklerdir. Böyle tanıdığı insanlara çok iyidirler. Çok candandır. Her şeylerini verebilir. Her şeylerini paylaşabilir. Ama tanımadığı kişilere karşı biraz mesafeli davranırlar. Başkalarının idaresi altında yaşamaktan zevk alırlar. Yani onları yönlendiren, şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen, kendilerine bir görev verilmesini seven insana biraz böyle memur kafası derler yani. O tarzda karakterlerdir. Çünkü sorumluluk almaktan biraz endişe duyarlar. Olayları iç dünyalarında çözmeye meyyal insanlardır. İç dünyalarında çözmeye meyillidirler. Oldukça ketum e, tavırlı, duygularını karşısındakini açmayı böyle biraz zor başaran kişileri temsil eder. Bu karakterle alakalı bunu söyleyebilirim. Gizemli bir mizaca sahiptirler. Ama bu insanlar romantik olurlar. Tam aşk insanıdırlar yani. Erkek olsun, bayan olsun. Bir eksileri duygularını çok fazla dile getiremezler. Yani duygularını ifade etmekte biraz zorlanırlar. Kendi başlarına iş yapmaktan, sorumluluktan çekinirler. Zaman zaman karakterleri değişir. Böyle bakarsın ki uysal bir insan oluvermiş. Sizin böyle insanlara biraz hükmetme, tahakküm deriz buna biz. Bu noktada değerli kardeşler, idareci özelliğinizi bu sizin ifade eder. Güzel böyle sanatkarlara veya güzel sanatlarla alakalı alanlara biraz yakın olduğunuzu efendim ifade eder. Bunları da söyleyebiliriz. Yine bu karakterle alakalı, bu tiplerle alakalı kardeşler, dikkatleri biraz çabuk dağılır. Ondan sonra işlerini böyle yarım bırakmayı biraz fazlaca yaparlar yani.
İşlerini yarım bırakırlar. Bu huyları biraz öne çıkar. Ama enerji olarak enerjileri yüksektir. İnatçı insanlardır. Ama bir hedefi vardır ve hedefleri genelde yüksektir. O hedefe varmak için de her şeyi göze alırlar. Ve bu tarz insanların, bu kişilerin aşağı yukarı her konuda söyleyecek bir şeyleri vardır değerli kardeşim. Bu insanlar sevecen insanlardır. Manevi yönden güçlü insanlardır. Ondan sonra bu insanlar sevdiklerinin, sevgilisinin, eşinin sürekli yanında olmasını ister ve gözü ondan başkasını görmesin ister. Sosyal bir yapıya sahiptirler. Duygusal yönden de kuvvetli insanlardır.